Sayın seyirciler, Başbakan Davutoğlu'nun İstanbul Valiliğindeki açıklamalarını ekranlarınıza taşıdık ve ekonomideki gelişmelerle devam ediyoruz. Az önce bir haberimizi ekranlarınıza taşıyorduk. 62. Hükümetin ekonomi programına ilişkindi bu. Bu programda yoksulluğun en aza düşürülmesi, giderilmesi hedefleniyor. İşte o haber ekranlarınıza geliyor.
Yeni Türkiye çalışma yaşamı ve sosyal politikalar alanında radikal adımlara sahne olacak. 62. Hükümet programında yer alan güçlü sosyal devlet vizyonunda önemli hedefler ortaya kondu. Buna göre gelecek yıl 65 doların altında kalan gelirle yaşamak zorunda olan vatandaş kalmayacak. AK Parti iktidarı döneminde yaklaşık 100 milyar liralık sosyal yardım harcaması yapıldı. Gösterge esaslı sistemden gelişme hızından pay alınan sisteme geçildi. Böylece gelişme hızından pay alamayan yaklaşık 1,9 milyon emeklinin intibakı düzenlendi. Engelli maaşı alanların sayısı iki katına çıkarken engelli çalıştıran işverenlere prim teşviki devam edecek. Ailesinin yanında bakılan 447 bin engelli için aylık asgari ücret tutarında ödeme uygulaması sürecek. Son 6 yıldır yürürlüğe giren prim indirimi ve teşvikler için ayrılan kaynak 38 milyar liraya ulaştı. Teşviklerden 2013 Ocak itibariyle 8,4 milyon çalışan yararlandı. İhtiyaç sahibi asker ailelerine, eşi vefat eden sosyal güvencesi olmayan yoksul kadınlara yönelik yardım programları başlatıldı. 2002'de brüt 251 lira olan asgari ücret bugün itibariyle 1134 liraya yükseldi. Bu dönem içinde nominal artış %352, reel artış oranı da %76 oldu.